Şimdi efendim bu her insanda akıl, zeka vardır. Birim itibarıyla birisi birinden daha fazla olabilir. Ama hangi seviyede zeka, akıl olursa olsun mutlaka bir istidat da bir iş yapma kabiliyetine maliktir. Öyle insanlar var ki bu kabiliyeti, bu zekayı, bu feraseti, bu aklı istenilen vadide değerlendirmiyor. İstenilen de nedir? Gerek nefsine, gerek aile efradına, gerek çevresine, cemiyete, milletine, kısaca insanlığa hizmetidir. Neden? Yaramıyor. Bunun sebebi şu. Az evvel ne dedik? İnsan bir şey arıyor. Ona kavuşmanın, ona vuslat etmenin şartları içerisinde bunu itikad eder, buna inanır. Ondan gelen bir emirle aklını yönlendirir ise o zaman o aklın en küçük zerreden en büyük küreye kadar faydası olur. Ne düşünürseniz düşünün. Bak ölçüyü tekrar ediyorum. Yani o kendi nefsine kalmıyor. Aklını bir yere teslim ediyor. Şimdi <clears throat> insan aslında köledir yani siz ne derseniz deyin. İnsanda iki tip duygu vardır. Bunların bir tanesi hakkın emrinde, bir tanesi de şeytanın emrindedir. Birinin liderini ruhi sultan yapar, liderliğini, başını çeker, diğerinde ruhi hayvan yapar. Yani birine nefis diyoruz, birine ruh diyoruz. İnsanı ele aldığımız zaman bunu biraz açalım ve anlatmak istediğimizi tam ortaya koyalım. İnsanın bedeni, beden kalıbı bir kalisördür. Otomobilin o dış görünen kalisörüdür. Direksiyonu bunun akıldır. İşte ayaklarımızda tekeridir. Şimdi bu kalisör hangi istikamete gider? O akıl direksiyonuna hakim olan gücün iradesi istikametine gider. Şimdi düşünün ki bu güç nefse esir olmuş, şeytana esir olmuş ahlaki zemime, fena duygulardır. Alıyor direksiyonu, akıl direksiyonunu eline, insanı bir tarafa sürüklüyor. Çok akıllıyız. O nefis şeytanın mekrine, onun sahasına girdiği için hep menfaatini o orada düşünür. O akıllı insan mühendis olabilir, doktor olabilir, hakim olabilir, başbakan olabilir, cumhurbaşkanı olabilir.
Ama değil mi ki ahlaki zemimesi istikametinde bir merkeze bunu bağlamıştır? Değil mi ki o merkez de akıl direksiyonunu efendim ele almıştır? Şimdi bu insan nereye gidecek? Ne iş yapacak? Bak koskocaman sıfatı var, muazzam aklı var. Ne yapar bu? O merkezin emrettiği işi yapar. Nedir o? İşte hiledir, desisedir, entrikadır, yalandır, hırsızlıktır, yolsuzluktur, şudur budur. Anlatabiliyor muyum? Bana bir şey hatırlattı bu. Bir defa da bilmiyorum burada mı yaptık bu programı, anlatmıştım. Şimdi de hatırıma geldi, onu anlatayım. Çocukluk yaşlarımda Trabzon vilayetimizde Saray Sineması diye bir sinema var. Orada bir film oynuyor. Bostan Gangisteri der. Filme gittik. Şimdi filmin konusu hırsızlık. Efendim banka olması lazım. Bir banka soyulacak. Veya bugünkü süpermarketlerin böyle tam paralı bir şeysi. Böyle bir yer çalınacak. Kasası soyulacak. O kadar enteresan ki hırsızlığı kimler yapıyor biliyor musun? Bir tane hukukçu, affedersiniz iki tane hukukçu, bir tane polis, bir tane mühendis, doktor. Allah Allah. Şimdi yani Batılıların insanı bu kadar tanıdığını ben orada o filmde şahit oldum. Niçin filmin senaryosunu böyle hazırlamışlar? Aradan kaç sene geçtikten sonra ben hayalimde o kadar büyük iz yaptı ki unutmam mümkün değil. Ya doktor hırsızlık yapar mı hırsız? <laughs> Hakim hırsızlık yapar mı? Hırsızlık yapıyor. Yani benim kafama göre hakim hırsızlık yapmaz. Doktor kesinlikle yapmaz. Mühendis yapmaz. Ben okuyan adamın, eskilerin bir tabiri vardır. Oğlum ben sana vali olamazsın demedim, adam <laughs> olamazsın dedim. Yani biz okuyan insanın adam olacağını zannediyoruz. Ama film o kadar enteresan noktadan işi yakaladı ve işledi ki okuyan adam olmuyor diyor sana. Hırsız olabiliyor, yolsuz olabiliyor. Niye bunları koymuş olayın içine? Eğer yaralanan olursa doktor <laughs> müdahale edecek. Evet. Efendim şayet bir anda polis devreye girerse öteki komiser ona hükmedecek. Bu Allah, kimin aklına gelir bu? Efendim mahkemelik iş olursa savcı hakim müdahale edecek. Olay bu enteresan bir şey. <clears throat> Ne demek bu arkadaş? Bu şu demek. Ha, biz çok akıllı olabiliriz ama adam olamayız. İnsan işte.
Rahmetli üstadın insan 3-5 damla kan, insan 3-5 damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürenleşler sizi kim diriltecek? Kaf dağına assalar belki çeker de bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Yani <clears throat> şimdi rahmetlinin de ifade buyurduğu gibi yani insan olmazsa bir şey leş olur. O duyguyu, iradesini, aklını şeytana teslim ederse işte hırsız olur böyle. Günümüzde yolsuzların, hırsızların, katillerin hangisi üniversiteyi bitirmedi? Eskiden bitiren olmaz derdik. Şimdi bana erkeksen bir tane bitirmeyen göster. Yanlış mı konuşuyorum? Demek şu, biz irademizi eğitmiyoruz, nefsimizi eğitmiyoruz. Bilakis o duygulara köle oluyoruz. O nefsani duygulara köle oluyoruz. Şimdi geliyoruz diğer tarafa. İnsanın bir de ruhi sultanı var ki onu da bakınız, bak neyin kölesi olduk? Köle demişti. Neyin kölesi olduk? Şeytani, nefsani duyguların, hayallerin, vehimlerin kölesi olduk. Ve bu hoyratlığın, kabalığın, ne bileyim sağa sola sarkmanın, kafayı bir tarafa vurmanın adına hürriyet dedik. Yok, bu korkunç bir esaret. Neyin esareti? İşte nefsin, ahlaki zemimenin esareti. Korkunç bir kölelik. Ha, hürriyet de insanın mutlak hakka, hakikate vasıl olmasıdır. O da neyle olur? Ruhu sultanını geldiği aleme, hakka bağlamasıyla. Onun dediklerine, onun her şeyi onun lehinedir, aleyhine değildir. Menfaatinedir. İşte adam olmak da onunla beraber olmak. O duyguyu da aklın direksiyonun başına geçirdik mi o insandan korkma. Gerçek hürriyet de insanın iradesini onun iradesine göre hareket ettirmesi. Zaten o öyle bir sonsuz, onun iradesi sonsuz bir muhabbetin sahasını ihata ediyor ki oraya zaten girdim mi o Yunus'un dediği gibi ballar bağlını buldum, kovanım yağma olsun diyor.